Mehmet Tezkan, on iki Mayıs iki bin yirmi iki, Halk T V nokta com nokta tr. Amsterdam'daki marketten canlı yayın. Zırr telefon. Alo dememe kalmadan karşıdaki ses hemen A Haber'i aç kaçırma dedi, kapattı. Kumandanın düğmesine bastım. A Haber Amsterdam'dan canlı yayında. Ekrana yapıştım. A Haber muhabiri bir marketten canlı yayında et, süt, yumurta, sebze fiyatlarının nasıl arttığını anlatıyor. Kamera marketin içinde fır dönüyor. Duvarda koskoca Mevlana yazıyordu. Demek ki marketin ismi bu. Market bizden. En çok peynir fiyatı artmış. Geçen yıl böyle değildi, bu yıl her şey pahalandı diyor muhabir. Hollandalılar çok şikayetçiymiş. Adamların haline üzüldüm. Hollanda'da beş yüz bine yakın Türk yaşıyor. Onların da haline üzüldüm. Gurbet elde enflasyonla boğuş. A Haber marketten canlı yayın yaptığına göre Hollanda'da da enflasyon patladı herhalde dedim. Hakikaten patlamış. Yıllık yüzde dokuz nokta sekiz ile kırk altı yılın rekorunu kırmış. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında enflasyon yüzde dokuz nokta yediymiş. Adamlar çift haneli enflasyon nedir bilmiyorlar. Biz de tek haneli enflasyonu pek hatırlamıyoruz. A Haber sayesinde Amsterdam'daki sebze, meyve, tavuk, et fiyatları hakkında bilgi sahibi olurken birden aklıma geldi. Amerika'da Nisan ayı enflasyonu açıklanacaktı. Bilgisayarın başına oturdum, haber sitelerini taradım. Hemen bilgi vereyim. Amerika'da enflasyon geçen aya göre yüzde sıfır nokta üç oranında artmış. Yıllık yüzde sekiz nokta üç olmuş. Washington'daki bir marketten de canlı yayın yaparlar umuduyla A Haber'e geri döndüm. Yapmadılar. Demek ki aylık yüzde sıfır nokta üçlük artış normal gelmiş. Canlı yayın yapmaya gerek görmemişler. Bizde aylık yüzde sıfır nokta üç olsa Kızılay Meydanı'nda havai fişek gösterisi yaparlar. Davul zurna çalarlar. Hükümetin yegane temsilcisi Erdoğan saatlerce konuşur, ballandıra ballandıra başarılarını anlatır. Gerçi yine konuşuyor. Dün partisinin il başkanlarına konuştu. Milletin ciddi bir hayat pahalılığıyla karşı karşıya olduğunu kabul etti ama bunun kendilerinden kaynaklanmadığının da altını çizdi. Neden kaynaklanıyormuş? Enerji ve ham madde fiyatlarındaki artış, tedarik zincirindeki bozulmalar dünyadaki enflasyonu azdırmış. Bu tablo fiyat artışları olarak karşımıza çıkmaktaymış. Demek ki Amerika'da kelebek kanat çırpsa Türkiye'de deprem etkisi yaratıyor. Orada aylık artış yüzde sıfır nokta üç, bizde yüzde yedi nokta yirmi beş. Orada yıllık yüzde sekiz nokta üç, bizde yüzde yetmiş. Ama sabırlı olmamız lazım. Erdoğan sabredin diyor. Sıkıntıların hiçbiri çözümsüz değildir diyor. Şükretmemizi istiyor. Aralık ayından beri sabredin diyorlar. İndi inecek diyorlar. Geçici diyorlar. Onlar dedikçe ha babam çıkıyor. Kalıcıyım diye bas bas bağırıyor. Hükümetin yegane temsilcisi Erdoğan bir dizi bahane buluyor ama doların neden on beş lira otuz kuruş olduğunu izah etmiyor.
iki bin sekiz yılında petrolün varili yüz kırk bir dolara çıkmış, benzin üç nokta altmış bir liraymış. Şu anda petrolün varili yüz dolar civarında, benzin yirmi bir lira. Neden? Çünkü dolar on beş lira otuz kuruş. Doları bu seviyeye kim çıkardı? Faiz sebep, enflasyon sonuçtur politikası. Aklıma geldi, hükümetin yegane temsilcisi Erdoğan bir süredir ben ekonominin kitabını yazdım. Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur. Bu böyle biline demiyor. Yoksa diyemiyor mu? Yazıya son noktayı koyacağım. Yine zır telefon. Yine aynı ses. Hemen A Haber'i aç. Açtım, muhabir pazar yerini haber yapmış. Yok yok, Berlin pazarını değil, bizim pazarı haber yapmış. Onlarda enflasyon yüzde yedi buçuk civarında. Nesini haber yapacaklar ki? Haber bizim pazarda. Muhabir havaların ısınmasıyla çilek, kiraz, erik gibi meyvelerin pazara renk kattığını anlattı. Pazarcılar fiyatların makul seviyeye indiğini söyledi. Bu mevsimde en iyi karpuzun İran'dan geldiği belirtildi. Tabii ki kaç para oldukları söylenmedi. Muhabir bir ara sarı erik dediğimiz Malta eriğinin otuz liraya indiği müjdesini verdi, o kadar. Sudan ucuz demediler gerçi ama yüz liralardan inmiş. Karpuzun dilimi kırk liraydı, fiyatı çıktı mı indi mi öğrenemeden haber bitti. Neyse, pazarlar çok renkliymiş, pazar tezgahları görülmeye değermiş. Bunu öğrendik ya, buna da şükür. Seyretmek parayla değil ya, en azından gözümüz doyacak. Mehmet Tezkan.